İnsanın yıllarca korktuğu şeyin başına gelmesi tuhaf. Değil mi? Başıma gelse yaşayamam diyorsun. Sonra başına geliyor. <laughs> Ama sen ölemiyorsun.
Korktuğumuz şey daha başımıza gelmedi. O terapistin sürekli söylediği sis perdesi dağıldığında, Nedim her şeyi hatırladığında gelecek.
İşte ya o sis perdesi kalktıysa, ya Nedim zaten hatırlıyorsa?
Saçmalama. Hatırlıyor olsaydı şu anda köşk çoktan başımıza yıkılmıştı.
Bu çok hızlı olurdu değil mi? Çok kısa sürerdi.
Bir şey mi ima ediyorsun sen? Bir şey mi söyledi sana?
Ya Nedim kısa olmasını istemiyorsa? Ya yılların acısını tek seferde değil ama her anın tadını çıkara çıkara, yavaş yavaş çıkarmak istiyorsa? Ya yıllarca bizim onu oynadığımız gibi oyun oynuyorsa bize anne? Senin yıllardır tıkır tıkır işleyen planın gibi onun da bizimle ilgili planları varsa? Nedim yıllarını elinin altındaki kurban gibi geçirdi. Ya şimdi zalim olma sırası ona geldiyse?
Geldik Nedim Bey.
Vallahi sabaha kadar konuşsak boş. Cevap Nedim'de. Ve eğer korktuğum gibiyse o isteyene kadar bize ne yapacağını öğrenemeyeceğiz.
Kurbanlık koyun değiliz biz. Bir şey yapmak zorundayım.
Ne yapacaksın anne?
Güç, güç demek baban demek. Önce babanı geri almalıyım. Ben Nedim'in karşısında amcasının eski karısı olarak duramam. Eğer Agah benden boşanırsa biz bu savaşı daha başlamadan kaybederiz.
Ya nasıl oldu da bu bıçak yere düştü? Ben gidip bu bıçağı aldım. Çok özür dilerim yani gerçekten.
Cenk.
Özür dilerim. Ben ben nasıl eğilip yerdeki bıçağı Nedim'e veririm? Vallahi canilik bu, vahşet.
Artık eli hepten taşın altına koyma zamanı geldi.
Ali, çek kenara.
E babam bu keskin U dönüşünü nasıl karşılayacak peki? Hiç şüphelenmeyecek mi senden?
İşte o yüzden o dönüşünü ben yapmayacağım ki. Baban yapacak.
Anaoğlu boğaz keyfi.
Basıldık.
Güzel. Çok güzel. Hava da güzel. İyi de hava almışsınızdır artık.
Evet, ben yeterince hava aldım. Biraz da siz alın.
E oğlum?
Ee baba?
Neler kaynatıyordunuz bakalım annenle?
Hiç. Öyle dertleştik biraz.
Biraz da babanla mı dertleşsen acaba?
Belki sen benimle dertleşmek istersin. Boşanmak üzere olduğumuzu biliyorum.
Evet ya. Nedense şu sıra boşanan boşanana.
Bak baba, anneme boşanma protokolünü yollarken sen...
Blöf yaptı.
E madem biliyordun, neden imzaladın o protokolü baba?
Evlilik poker masasına konmaz oğlum. Hele hele hayat arkadaşınla kumar oynamaya kalkarsan... o masadan kimse kazanarak kalkamaz. Bu dediğimi unutma. Kendi evliliğini de unutma. Oğlum, hadi gel. Gel şöyle oturalım biraz. Gel.
Nedim, en sempatik kuzenin sana hayat dersi vermeye geliyor. Aa, yok be bu.
Aa, Nedim Bey çıktı Damla Hanım.
Ay pes yani ya, resmen dersten kaçtı. Ay bu çocuk daha bıçakla et kesemiyor. Nereye çıktı kafasına göre?
Sordum ama söylemedi. Mühim bir yer herhalde.
Zor bir akşam yemeği olmuş. Ama ne kadar iyi anlıyorsunuz Nedim'i. Onun için o bıçağı yere düşürmenin ne demek olduğunu ne kadar yürekten hissetmişsiniz.
Ben onu hep hissederim. Ama çok zorlanıyorum.
Bazen gözlerine bakamıyorum. Öyle uzak, öyle yabancıymışım gibi bakıyor ki bana.
Siz çok güçlü bir insansınız ve değerlisiniz. O şimdi size nasıl bakarsa baksın, Nedim'in hayatındaki varlığınız ve onun için yapmayı göze aldıklarınız çok değerli.
Değerli değilim ben. Sadece gönüllüyüm. Yapmam gerekeni yapıp vakti geldiğinde vedalaşmaya gönüllüyüm.
Gel kızım gel. Kolay gelsin kızım. Doktor hanımla randevumuz vardı. Ceren Karaçay adına.
Oturun lütfen. Oya Hanım beş dakika sonra müsait olacak.
Merhaba babaanne.
Hayırdır? Senin ne işin var burada? Karısından önce sana mı düştü doktoruyla görüşmek?
Oya Hanım öyle uygun gördü.
Ablacığım, biz de buradayız. Bize merhaba demeyecek misin?
Merhaba.
Havalara bak havalara. Kesin doktoru doldurdu, fişekledi. Nasıl da cakasını satıyor görüyor musun?
Babaanne, bana bir beş dakika verir misin?
Kız kız uyuma sen bu sinsiye.
Babaanne, beş dakika dedim ya. Beş dakika içinde geleceğim.
Oh.
Cemre! Taksi mi bekliyorsun?
Dolmuş.
Vay, annemin kızı. Cenk Karaçay'ın karısı evdeki şoför ordusunu kullanmıyor da taksi bile değil, dolmuş bekliyor. Helal olsun.
Buraya neyle gideceğimi görmek için mi peşimden geldin?
Abla, ben buraya seninle konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın? Gecenin bir saatinde Cenk'i neden aradığını mı? Ya da işlerin babalık testine gidecek kadar nasıl çirkinleştiğini mi mesela?
Neden boşanmanın ucundan döndünüz mesela? Dün gece annemle dertleşirken ağzından kaçırdı. Sakın kadına kızma. Gizli gizli takip etmiş sizi. Adliyede yakalamış. Bundan haberiniz bile yok. Cenk boşanmak istiyorum demiş, sen de boşanmak istememişsin. Yani daha cicim aylarınız bitmeden neden kocan seni boşamak istiyor?
Seni ilgilendirmez.
Abla, beni yanlış anlama ama annem seni çok kafasına takıyor. Çok üzülüyor. Ben sana tekrar kardeş olduğumuzu hatırlatmak isterim. Eğer anneme anlatmak isteyip anlatamadığım bir şey varsa bana anlatabilirsin. Ben seni sonuna kadar dinlerim. Hem belki bakarsın ben de köşke geri kafamı sokabilirim. Ondan sonra iki kardeş beraber evliliğimizi kurtarmaya çalışırız ha?
Buna gerçekten inanıyor musun Ceren? Seni köşke, Nedim'in yanına tekrar dönmen için parmağımı kımıldatacağıma inanıyor musun?
Çok açık sözlüsün yine. Harika. Artık doğacak yeğenin bile içini ısıtmıyor senin, değil mi? Sen beni hala kocamın yanında istemiyorsun. Sen var ya, kendi yeğenine bile acımıyorsun.
Bebeğine ben değil, sen acımadın. Ve evet, seni Nedim'in yanında istemiyorum.